Merhaba. Hayatlarımızda güzel şeyler oluyor. İyi ki dediğimiz şeylere sahibiz. Şükran hissi taşıdığımız şeylere. Bununla birlikte kimimiz arka planda kronik bir mutsuzluk hissi taşıyor olabiliriz. Bende bir sorun var hissi ve inancını taşıyor olduğumuzu görebiliriz. Böyle ilişkisel ortamlarda bizim böyle bildiğimiz kimi zaman, kimi zaman hiç beklemediğimiz koşullarda tetiklenen bir kendinden utanma halinin farkında olabiliriz. İçimizde kendimize yönelik inanılmaz derecede acımasız ve sert bulduğumuz eleştirel bir yanımız olduğunu görebiliriz ve bundan bağımsızlaşmakta zorlanıyor olabiliriz. Dünya ile ilişkimizde, genel olarak dünya ile ilişkimizde bağımızın zayıf, hatta hiç olmadığını görüyor ve buna şaşırıyor olabiliriz. Bütün bunlar aslında sistemimizde utanç mekanizmasının devrede olduğunun işaretleri. Ve utanç mekanizmasını biz ikiye ayırdığımızda içsel utanç ve dışsal utanç olarak anlaması biraz daha kolay oluyor. İçsel utanç bu biraz önce bahsettiğim durumlar ve bununla birlikte varoluşumla, varlığımla ilişkimde temel olarak değersizlik, yetersizlik hissi taşıyor olmam. Yani ben ne yaparsam yapayım, bu hayatta ne kazanırsam kazanayım, duygusal ya da maddi anlamda, içimde taşıdığım varoluşumun değersiz, yetersiz, kusurlu ve sevilemez olduğu inancı ve hissi değişmiyor. Bu içsel utanç. Bir de dışsal utanç var. O da diğerlerinin benimle ilgili duygularının, düşüncelerinin ve niyetlerinin olumsuz olduğuna inanmam. Diğerlerinin beni yeterli bulmadığına inanmam. Yani siz doldurun o boşluğu. Yeteri kadar eğlenceli değil, yeteri kadar zeki, kıvrak değil, yeteri kadar yaratıcı değil, yeteri kadar çekici değil. Diğerlerinin gözünde kendimi böyle bir yere götürmem, bu şekilde tanımlamam, onların benim hakkımdaki düşüncelerinin olumsuz olduğuna inanmam, kendimi sıkıcı bulmam. Bu da dışsal utanç olarak tanımlanabilir. Ve utanç mekanizması aslında bizim tricky dediğimiz böyle oyuncu ve böyle pratik çözümleri olan bir beyne sahip olmamız ve aynı zamanda zorlu duygulara sahip olmamız demek ve bunları biz seçmedik. Yani o beynin tricky yapısını ve zorlu duygusal Zorlu duyguların varlığına sahip olmayı biz seçmedik. Bunlar var ve utanç mekanizması da işte bizim seçmediğimiz ama yaşamda içinde bulduğumuz, kendimizi içinde bulduğumuz koşullara adapte olmak üzere kendimizi korumak için devreye giren bir mekanizma. Bunu bu açıdan bakmak, bu zorlu deneyimlere ve buna neden olan geçmişimizdeki koşulları ve ilişkisel dinamikleri görmek sanırım çok önemli. Kendimizi anlamak ve kendimize ihtiyacımız olan saygıyı, sevgiyi, şefkati, anlayışı ve takdiri sunmak adına. İşin ilginç yanı utanç mekanizması ağır bir şekilde devredeyse, ağır demek biraz şey oldu, olumsuz oldu. Yani yoğun bir şekilde devredeyse veya kronik bir şekilde çok uzun süredir devredeyse ve biz bununla ne yapsak baş edemiyorken buluyorsak kendimizi, bunun bir sebebi de utanç mekanizmasının öz şefkate karşı bir direnç oluşturuyor olması ki aslında panzehri öz şefkat utanç mekanizmasının. Genelde işte dışarıdan ne kadar güçlü, işte kendine güvenen, sosyal dünyada başarısıyla, statüsüyle kendini kanıtlamış insanlar dahi olsak, içeride utanç mekanizması devrede ise öz şefkati bir kendini şımartma, kendini pohpohlama çalışması olarak görüp direnebiliriz. Ya da bunu deneyip, bunu bu şekilde pratik edip aman bu da hiç işe yaramıyor deyip bırakabiliriz. Bu böyle genellikle görülen bir tavır ve sonuç. Öz şefkat pratiğini devam ettirememe, bundan o olumlu ve etkili sonuçları alamama konusunda genel olarak gözlemlediğimiz bir şey. Halbuki öz şefkat ya da şefkat kendini pohpohlama ve kendini şımartmayla ilgisi olmayan bir çalışma. İçinde bilgelik, cesaret ve güçlülük barındıran bir çalışma. Biz öz şefkati pratik ettiğimizde, çalıştığımızda aslında içimizdeki bilge yanı, cesur, cesaretli yanı ve o güçlü, dayanıklı yanımızı aktive ediyoruz. Çünkü genellikle içinde zorlandığımız, ne yapacağımızı bilemediğimiz, kendimizle ve dünyayla çatışma içine düştüğümüz o deneyimlerde bu üç şeye ihtiyacımız var. Bilgeliğe, cesarete ve dayanıklı, güçlü yanımızın ortada olup bizi oradan çekip çıkarıp sarıp sarmalamasına ihtiyacımız var. Yani bir yandan öz şefkat geçmişimizi bugüne getiriyor. Bugün yaşadığımız zorluk, bunun geçmişle bağlantısı bu ilişkiyi kurdurtuyor ve bize o bilge, cesur ve dayanıklı yanlarımızı aktive eden yönüyle ileriye bakmamıza yönelik destek oluyor.
Bu yüzden utanç mekanizmasının bizde nasıl nüksettiğini, neden nüksettiğini görmek ve bunu nasıl değiştirebileceğimizi, bizde nükseden şeylerle nasıl ilişkileneceğimizi araştırmak aslında o aradığımız tatmin, huzur, mutluluğa doğru atacağımız en önemli, en büyük adımlardan birisi olacak. Utanç hikayesi, utancın hikayesi 1, utancın hikayesi 2, 15 Haziran ve 22 Haziran'da bu amaçla benim hazırladığım 2 online çalışma. Utancın hikayesi 1'de işte bu içsel ve dışsal utancı şöyle bir derinlemesine anlayacağız. Utancın hikayesi 2 buluşmasında da bu zayıf bağımızın nasıl, ne yaparsak güçleneceğini araştıracağız. Eğer bu çalışmalara katılmak isterseniz aşağıda bırakacağım linkte detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.